Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kyocera yazıcı fotokopi nasıl çekilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize de başlayalım. Kyocera yazıcı fotokopi için çoğaltacağımız kağıdı aşağıdaki bölüme yerleştiriyoruz. Yani burada aslında ne diyelim, fotokopi bölmesini açıyorsunuz ve buraya kağıtları yerleştiriyorsunuz. İşlem menüsü tuşuna basıp ekranda sırasıyla sizlere belirten işlemleri yapıyorsunuz. İşte kaç tane fotokopi çekilsin? Yani mesela örnek veriyorum. Bir kağıda koyduğunuz sadece bir tane fotokopi mi yoksa işte 10 tane 20 tane, bunun sayısını belirtiyorsunuz. Renkli veya renksiz fotokopi seçenekleri yazıcınızda kullanılabilir. Mutlaka bunu da seçiyorsunuz. Ardından buradan başlat tuşuna basıp fotokopi çekme işleminizi Kyocera yazıcıda kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Dediğimiz gibi ekrandaki adımları takip etmenizde bu işlemi yapmanızı olanak sağlayacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.